Arkadaşlar videoya başlamadan önce tam tamına sağ üstte i butonundan e, ikinci kanalıma gidip abone olabilirsiniz. Neyse videoya geçelim. Like atmayı unutmayın. Selam arkadaşlar, bir dakikanızı alıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hala video like atmadıysanız like atmayı, yorumda atabilirseniz e, yorumda e, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İnşallah bunu yapanların çok güzel bir arabası olur veya da istediği şey önüne düşer. Amin. Uyandım ya sonunda. Şöyle hemen, oh ya. Vallahi billahi uyandım. Şu benim kurbağa arkadaşımı da uyandırayım da salak. Uyuyor hala. Dur bunun chest'inde oha otuz iki biftek var. Hemen şuna şunu basayım da belki yoktur. Neyse. Hmm, bakalım bir şuna. Ne yapıyor acaba? Lan uyan lan. Kurbağa.
Ne oluyor? Ha, ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanki. Gel gel hadi yüzelim şurada. Ha tamam. Ben yüzerek çıktım. Sen yüzmeyi biliyor musun? Ben e, büyük olduğum için biliyorum ama sen biliyor musun?
Yok, daha öğrenmedim.
Burayı kim yaptı ya? Vallahi güzel yapmış. Neyse. Gel hadi. Sen bak şey yapıyorsun. Nasıl yüzüyorsun biliyor musun? C'ye basıyorsun, böyle yüzmeye çalışıyorsun. Böyle en güçlerinle arka e, ayağını falan sallandırıyorsun. Helal sana. Heh.
Oldu, oldu.
Evet öyle. Shift basarak he, arka ayağını canlandır. Arka ayağını full arka ayağını full arka ayağını. Hadi. Arka ayaklarıyla. Evet. Oluyor mu?
Oluyor mu?
Tam olmuyor. Gelişeceksin ama ben yapıyorum tam. Vallahi çok güzel yüzüyorum ben ya. Neyse gel gel sen gel buraya.
Ay, ay.
Soğuk muydu su?
Evet. Buz gibiydi valla.
Kurban da keselim gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. İnekler kusura bakmayın. Bugün kurban. Hani sizleri kesmek zorundayım. Ee, sizin yemeklerinizi çünkü hapur hapur yemek zorundayım yani.
Çünkü açız.
Ee, sen de gel buraya inek.
Değil mi kanka?
Hoppa. Öldür onu. Evet.
Bismillah. Kanka bir tane et var bende ya.
Oha gerçekten bende iki tane var.
Benim de benim de arkadaşım var bir tane.
Şöyle öldür öldür öldür.
O da kurban kesmiş. Bana et verdi.
Ha helal ona.
Bende otuz iki tane daha var. Tamam tamam.
Neyse burada neymiş ya? Oha.
Oha burası ne kanka?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Korkutmak amaçlı yaptım ya. Neyse ya, ben de acıktım. Şöyle bir e, çiğ etimizi yemeyelim.
Et vardı bende.
Biraz pişirelim.
Geleyim belki ya.
Gel gel benim eve gel. Pişirelim. Benim evde yüzmeyi biliyor musun? Hani evlerde falan yüzmeyi biliyor musun?
Bilirim.
Ben biliyorum.
Kurbağayız ya biz, o yüzden sıkıntı yok.
Hop şöyle burada ne yapıyoruz? Şunu alalım. Ee, <laughs> trolleriz yani arkadaşlar bu arada. Şu an beni duymuyor. Ee, onu trolleyebilirim yani. Neyse şuradan taş alayım. Tamam.
Hadi gidelim kanka.
Şunu koyayım da. Tamam.
Kanka ne aldın ya?
Al sana su vereyim birazcık. Susuz bir hayat yaşanmaz ya. Kurbağayız sonuçta. Oh tamam.
Oo. Vallahi ben de yani yaklaşık bir senedir prensip prensesi arıyorum ama bulamadım ya.
Hmm. Hmm, tamam. Ee, neyse ya, gel şuraya doğru gidelim bakalım. <laughs> Görmedi.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, bir şey yok ya, bir şey olmadı ki, baksana. Gel gel bakalım be. Ne olmuş? Silahına denk al, silahını al, silahını.
Bakalım.
Ben silahımı aldım.
Silahım yok benim.
He, ben kullanıyorum yine de hani bir şey olur falan diye.
Ben bir bakayım envanter.
Ana buraya meteor düşmüş ya. Kar meteoru düşmüş. Neyse kar meteorunda sonuçta bir şey yok. Gel senin evde birazcık yatalım ha. Şunu ben öldüreyim de.
Tamam.
Heh, tamam öldürdüm bunu. Ee, gel bakalım.
Ben çok acıkmışım.
Senin eve gel senin.
Tamam geliyorum.
Oh şöyle bir yüzelim ya senin evde de.
Kapıyı kapatmayı unutma ya, sonra bir şey geliyor şöyle korkuyorum.
Hmm, tamam. Tamam kapıyı kapat.
Ne yaptın kanka?
Ben yanmadım kanki ya. Ne oldu?
Ne oldu?
Meteor düşüyor buraya.
Nereden geldi bunlar?
Meteor düşüyor, meteor.
Oha. Çok iyiydi ama çok canım acıdı ya.
Benim canım acımadı vallahi. Ben kendi evime gidiyorum ya. İkide bir sana meteor geliyor. Sıkıldım meteordan.
Gerçekten mi?
Evet vallahi ikide bir meteor geliyor.
Ben nerede yaşayacağım?
Sen de benim eve taşınırsın ya birazdan. Ama birazcık daha orada yaşa da.
Yatağım, eşyalarım falan her şeyim oradaydı ya.
Hani bir şey olmaz şu an.
İyi bari lan ben şuraya
Vallahi arkadaşlar bayağı bir yolladım. Bayağı bir yolladım şu an. Evi bitti yani. E, hatta uzağına gideyim beni duymasın. Arkadaşlar <laughs> bayağı bir yolladım.
Ah, ne oluyor? Lan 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 lan.
Ölecek. Ölmedi. Neyse arkadaşlar.
Kanka ne oluyor?
Oğlum ya biftek ister misin? Al biftek vereyim. Kanki ya Allah kurbağayız sonuçta, zıplarız. Piu piu. Şöyle. Hmm, gençler bu arada videoya like atmayı unutmayın. Ve çok fazla attık arkadaşlar.
Aynen ve bu videoya.
Ee, çok fazla attık şuraya. Abi öldüm.
Ay kanka ne oluyor lan?
<laughs> Arkadaşlar beni, duy beni duymuyor şu an. Ee, ve çok fazla attık yani. Vallahi zararlan zarar oldu.
Allah Allah ya.
Ne oldu ya?
Oğlum değişik değişik şeyler oluyor bilmiyorum.
Evet evet, ne oluyor acaba? Neyse gel bir ağaç toplayalım.
Yani buna ben diyorum ki yani meteoroloji gelmişsin zaten ama bu mu acaba?
Aynen aynen. Vallahi meteorcular ee, anlamıyorum ben de onlara. Bayağı bir şey yapıyorlar.
Hmm.
Düşüncesi bile kötü yani. Şöyle.
Neyse bakalım, inşallah bir şey olmamıştır da.
Aynen, ben de evimi kaybettim ya. Evime giderim birazdan.
Kanka yani bilmiyorum, ben hani zıplayabiliyorum ya. Bulayım istersen zıplayarak.
Bul bul. Ben burada taş kazıyorum. Sana da kazayım hem de. Tam olur. Oh tamam ya.
Ben şimdi zıplayarak hemen bulurum.
<clears throat> Evimi bul da sana birazcık elmas vereyim.
İnşallah bulabiliriz.
Şöyle ben.
Kanka ben evimizi buldum.
Ha, tamam bir dakika, beni te şey yapma da geleceğim ben.
T P'lenme bir dakika, T P'lenme.
Zaten yanmayacağım ya. Biz niye hile yapalım ki, değil mi? Şöyle.
Aynen kanka. Bu arada gençler bu videoya patlama istiyoruz.
Patlama like. Evet gençler hemen şöyle.
Aynı meteor gibi patlama istiyoruz.
Aynen, meteor nereden geldi ya bu arada? Gördün mü sen?
Kanka ben haber izlediğimde şey diyordu. Balkanlardan mı ne geliyormuş? Soğuk ya biraz.
Oo vay be. Güzelmiş. Biz de oradayız ya hani, o yüzden çok fazla geliyor bize.
Ne yapacağız bilmiyorum ya. Biz de arkadaşlar şu an hani bayağı bir ya yakınız o. Neydi onun kutuba. Çünkü burası mesela ben senin eve girdim kanka, sıkıntı olur mu?
Evet evet, o yüzden büyük ihtimal. Yok yok ya, senin senin evin benim evim. Yani hiçbir sıkıntı yok. Senin yanına çek beni.
Yalnız kanka senin evin de kırılmış.
<clears throat> Tamam, benim evime bir şey olmaz ya.
Meteor ne yapmış ya?
Sen çek, ben kendi evi yaparım.
T P at T P.
Hmm, hemen. Vallahi neyse ya. Se Aa, benim evime ne oldu?
Ben bugün balık tutmak istiyorum ya ama oltam yok kanka.
Uf.
Her şeyim gitti benim.
Benim chestlerim patlamış mı? Baksana be. Chest'te.
Yok kanka senin patlamamış.
Ha, chest'imde vardı benim olta.
Baksana varsa.
Hemen. Oo tamam tamam. Hop. Alalım bunları. Kaç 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 kaç. Vallahi kurban kestik. Kurbanlar da burada kalmış ya.
Etleri falan kaldı da dağıtmadık zaten.
Hmm, aldık aldım. Aldım şimdi.
Bizim ileride yani çok kişi var ama bizim yaşadığımız yerde çok az kişi var ya.
Evet ya, çünkü bura çok soğuk falan diyorlar. Bilmiyorum neyse. Bu da bizim e, itemlarımızı bulabilir miyiz sence ya?
Bizim şeyimiz yok şimdi. Kanka vallahi bilmiyorum.
Benim çok özel şeylerim vardı ya. Uf, çok kötü oldu onların gitmesi.
Oğlum buraya inebilsek var ya ne güzel olabilirdi değil mi? Atlayalım mı kanka? Macera yapalım mı azıcık?
Macera yapalım yapalım da yapmasına. Benim yemeğim çok az kaldı. Üf ya, çok acıkıyorum.
Hmm, kanka. O zaman kasalım azıcık istersen. Ben kılıcımı alayım.
Benim kılıcım var ama şu an ben kendi e, itemlerimi arıyorum. Sen de öyle ara istersen ya.
İtemlerin düşmüş mü?
Hı, düştü düştü.
Hmm, bakayım kanka. İnşallah bulabiliriz değil mi?
Bulursak çok güzel olur yemek falan.
Yoksa bulamazsak hani azıcık durumumuz kötü olabilir.
Oh be, sonunda. Gece oldu, itemlarımı buldum. Güzel oldu itemları bulmam.
Uyuyalım artık ya.
Neyse hemen şöyle. Ee, arkadaşlar şimdi uzağa bir gideyim. Konuşma yapacağım. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok kurbağa arkadaşım trollememi falan istiyorsanız bakın buradan R P H falan aldım bir de. Ee, şu an görmüyor silahım falan. Ee, gelmez yanıma inşa. Tamam şöyle görmez. Ee, hemen.
Ben bir yatmaya gideyim.
Tamam tamam sen yat. Hemen şöyle gençler bakalım. Su altında nefes alma iksirini basalım çünkü biz kurbağayız sonuçta. Şunları hemen alalım. Hop şöyle arkadaşlar. Bunu atalım, bunu atalım. Bunu buraya alalım. Suyumuzu da içelim arkadaşlar. Hop normal su kovasını da alalım. Allah burası zaten su kovası dolu.
Çok uykum gelmiş bayağı ya. Aa iskelet. Geber.
Meteor falan gelmiş buraya bayağı bir. Neyse ee, şimdi arkadaşlar onu bulacağım. Neredeymiş bu? Neredeymiş bizim arkadaşımız? Anam ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bir şey oldu ya, patladı.
Lan.
Bir şey patladı.
Kanka bana vuruyor, bana vuruyor.
Neredesin?
Hayır. Gel buraya.
Hemen şöyle. Allah ben şey yaptım. Güzel güzel. Ee, kanka gelsene burada. Gel fotoğraf çekinelim.
Tamam.
Hemen.
Bu da meteordu.
<laughs> Aman tanrım. Yok meteor değil bu meteor.
Oh.
Şunu hemen alalım. Evet gençler, e, videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Film konseptinde bir şey oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, böyle bir şey yapayım dedim. E, Meteor'da buradan atıyorum arkadaşlar. Meteor modunu falan bulabilirsiniz. Açıklama kısmında olsun. E, buradan meteor atıyordum. Mesela böyle atıyorum. Trollüyordum arkadaşlar. Böyle hani kurban hayatı böyle e, tarzda videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu paylaşmayı unutmayın. İki senize lütfen e, ayırıp bir paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü arkadaşlar e, hani kanalın büyümesini istiyorum. Ayparası Mahallesi'nin büyümesini istiyorum. E, hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Film konseptinde bir şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada hani şu an bitiş ekranlarında çıkan videoları hala izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet hala mı izlemiyorsun dostum? Hadi izlesene ya. Sağdaki soldaki videolara. Kartlardan da bak anketi de doldur ha. Şş. Hadi dostum tıkla onlara. Videolara git videolara. Hadi ben kaçtım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.